Ah, evet. Evet arkadaşlar, bugün kapı çalacak şimdi. Bakın çaldı, bildim. Kim gelmiş? O babamız gelmiş. Bize Kral Şakir şeyi almış arkadaşlar. Bunu açalım şimdi. İçeri geçeyim, ben bunu açayım. Arkadaşlar burada pastel boyaları var. Ama biz normal boya da alabiliriz. Arkadaşlar bu arada burada Roblox karakterlerimiz var. Biz arkadaşlar burada biraz az boya var. Ondan ben kendi boyalarımı yapıp getireyim. Evet arkadaşlar, şimdi kameraman boyaları getirsin. Bunda biraz az boya var ve pastel boya bunlar. O yüzden biz normal Adel'in boyalarını getireceğiz. Kameraman sen getir, ben seni bekliyorum. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Dersler nasıl? Benim dersler vallahi iyi. Tamam, kameraman geldi şimdi. Kral Şakir kalemliğimiz. Arkadaşlar şimdi biz bunu açalım. Açalım burada. Açma yeri burada. Ay. Ay. Düştü. Arkadaşlar geldi. Arkadaşlar şimdi açayım. Size tanıtacağım. Bunu açalım. Arkadaşlar bu A101'den galiba. Nereden bilmiyorum. Çünkü A101 markası var. Siz de alabilirsiniz. Bugün de babamız almış işte. Oh, arkadaşlar boyamalar. Bakın burada Şakir var. Ondan sonra burada kim var? Burada da Canan ve Remzi var. Görüyor musunuz bilmiyorum. İstediklerinizi yoruma yazın, ben boyarım başka bir videomda. Burada Necati var işte. Kadriye var. Necati. Burada Kadriye var. Buraya bakalım. Burada Şakir ve Necati var. Burada iki tane Şakir'imiz var. Görüyor musunuz bilmiyorum ama. Burada arkadaşlar Remzi var. Burada da Necati var. Tam şeymiş. Kameraya kapattı. Arkadaşlar şarj biraz az, o yüzden boyayamayabilirim. Burada Canan var. Canan var. Bir de Şakir var.
Arkadaşlar burada tekrar Necati var. Şakir var. Ve tekrar Canan var. Burada arkadaşlar burada pastel boyaları var. Burada da bizim normal boyalarımız var. Başka bir videoda bunları boyayacağız işte. Başka bir videoda. Bir sonraki videomu işte bir videoda yapacağız, bir videoda da. Arkadaşlar bu arada şurada Roblox şeyi var ya. Onun kupası ve robot eline takabildim. Takılıyormuş. Yani süs diye koymamışlar. Bir sonraki videoda bunları boyayacağız ya da başka bir videoda görüşürüz. Bay bay.